Annem nerede?
İçeride efendim.
Oğlum, haber verseydin bir şeyler hazırlardım. Oo. <laughs>
Anne.
Baban ne dediysem dinlemedi, camiye gitti ama neredeyse gelir.
Anne.
Ne oldu?
Babam.
Yok, yok, bana kötü bir şey söyleme oğlum. Dayanmaz yüreğim.
Yok, kötü bir şey yok anne. Sadece bana ulaşmak için alıkoydular.
Ömer'ime bir şey yapmasınlar. Bir şey yapmasınlar. <laughs>
Yapamazlar. Kimse babama kötü bir şey yapamaz. Hiç buna izin verir miyim anne? Söz. Vermem.
Ne zaman çıkacaksın oğlum bu işlerden?
Özür dilerim anne. Özür dilerim. En son istediğim şey benim yüzümden zarar görmeniz.
Ya biz? Bizim en son istediğimiz ne? Kendi kendine verdiğin zarar. Sen oradan oraya çırpınıp durdukça biz burada uyuyabiliyor muyuz zannediyorsun?
Ne yapayım anne?
Bırak. Bırak evladım. Sen mi düzelteceksin her şeyi?
Kim düzeltecek anne?
Çocukların. Evlen, çocuk sahibi ol ki bir şeyleri düzeltmek için çaban var diyeyim. Yoksa böyle bir başını oradan oraya, sen de seni seven herkes de bu rüzgara savrulup gidiyor.
İnan anne, her seferinde diyorum ki bu kez son. Şimdi sana desem ki babamı kurtaralım bu kez son. Sonra bir şey oluyor, birinin başına bir iş geliyor, kafamı çevirip gidemiyorum. Ben sana burada söz versem, desem ki anne söz. Bundan sonra kıyamet kopsa umurumda değil, memleket batsa kafamı çevirip yürüyüp gideceğim. Ne dersin bana?
Ben anneyim. Sen de oğlumsun. Ne yaparsan yap hiçbir şey diyemem. Ama sen de bana inan ki bu yaşadığın hayat hayat değil. Bizi bu sarayın, bu kalenin içine koydun. Başımızı en seçme muhafızlardan diktin. Bak babacığın yanımızda yok. Zırhların içinde geziyorsun. Zırhların içinde kader gezer yavrum. İnsan değil.
Abi nerede?
Nazife annenin yanında.
Yeşil başlı gövel ördek uçar gider göle karşı. Yeşil başlı gövel ördek uçar gider göle karşı. Eğricesin tel tel etmiş, açar gider yâre karşı. Eğricesin tel tel etmiş, açar gider yâre karşı.
Sen ne dersen de ben döneceğim. Benim burada bir faydam yok. Eskiden istediğini söyleyen adamdım. Ya şimdi? Bir delilik edip de arkadaşımın adına leke sürmeyeyim diye susuyorum. O zaman ben ben olmuyorum ki Eren.
Ne yani? Dükkan mı açacaksın abi?
Ne var oğlum? Beğenmiyor musun? Bugüne kadar nasıl ekmek yedik? Öyle yedik.
Polat abi bırakır mı seni?
Bırakır bırakır. Ben sana orada faydalıyım derim. Ben senin halk içinde gözün kulağın olayım derim. Ben sana oradan deliliğe vurup doğruları söyleyeyim derim. Kabul eder. Hele bir Ömer Baba sağ salim dönsün. Kabul etmesine kelime. Ömer Baba ile beraber döneriz mahalleye.
Sen bilirsin abi.
Sen ne yapacaksın peki?
Bilmem.
Eğer abini dinlersen seninle ilgili bir fikrim var. Gel sana da bir dükkan açalım. Ne dükkanı istersen. Hayatı öğren. Pişeceksen hepimizin piştiği yerde piş. Düşeceksen orada düş.
Polat abi beni artık istemiyor da... Sen mi söylüyorsun Hikmet abi?
Ne alakası var lan? Beni bağırtma şurada.
Yok mu bir haber?
Yok Nazife anne.
Allah, zalimin elinden sana sığınırız.